<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Ee, bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Ee, bugün Suriye cipsi aldık arkadaşlar. İlk defa yiyeceğiz. Ee, daha önce internette görmüştük zaten. Ben de alayım dedim. Annemle birlikte yiyelim dedim. Tabii annem e, Suriye cipsi deyince sen ne zannettin?
Ben de ne bileyim oğlum, hiç, hiç cips, Suriye cipsini görmedim, yemedim. Geldik aynı bildiğim makarna.
Makarna gibi geldi arkadaşlar.
He.
Ben de bir geldi. Aa dedik bu makarna falan ama e, kızgın yağ attıktan sonra bu hale geldi.
Böyle çiçek gibi, renk renk.
Gördüğünüz gibi.
Yoksa aynı bildiğim makarna mıydı? Öyle bir şey yoktu. Dedik bunu, bunu nasıl yiyecek? Demek ki yenirmiş bak. Çok güzel olmuş.
Evet, kızgın yağ atıyorsunuz arkadaşlar.
Hı. Hem de hafif yani, öyle çok şey değil.
Kızgın yağ attıktan sonra bu hale geliyor. Bakalım deneyeceğiz dediğim gibi. Hadi anne o zaman başlayalım istersen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu aynı mısır patlarız, patladırık ya oğlum.
He.
Bunun tadı aynı öyle mısır pat.
Patlayan mısır gibi.
Hı. Tencerenin içine koyunca patlar ya.
Bu da zaten öyle oldu anne. Kızgın yağın içine atınca böyle şişti.
Hı hı. Bu öyle, şunu koy. Şunları bilmiyorum nasıl olduğunu da.
Biraz tadı patlayan mısıra benziyor. Biraz cipse benziyor.
Hı, aynı.
Sade cipslere. Baharatsız, tuzsuz olanlardan.
Hı.
Şekil olarak böyle gördüğünüz gibi renkli hunilerden böyle değişik.
Şu malların boynuzları olur ya.
Hmm.
<laughs> Ee, boynuzun kabuğu gibi aynı.
Evet, boynuz. <laughs> O kabukta zaten belli bir şeyden sonra düşüyor. Düştükten sonra tekrar yerine boynuz geliyor.
Hı. Hı hı. Boynuz tezeliyor yani.
Bir de şey yapıyorlar değil mi? Boynuzdan e, bıçağın sapını yapıyorlar.
Hı.
Eritiyorlar. Bizim Sivas'ın bıçağı meşhurdur.
Meşhur.
Özellikle de boynuzdan yapılır arkadaşlar.
Bak bunun tadı değişik.
Bununki değişik.
Değişikler var ya. Hı.
Hı hı. Her birinin tadı, tadı değişik böyle.
Hı. Bu bir renk olduğundan tadı aynı. Yalnız bunun değişik. Beyazların tadı aynı buna benziyor da renklerin tadı başka.
Hı hı.
Tuzlusu var, tuzlusuzu var.
Hmm.
Evet, bu şekilde değişik değişik deneyelim dedik arkadaşlar.
Bugün de oğlumla bunu yiyor.
Yorumlarda, bir iki yorumda da vardı zaten Suriye cipsi yer misiniz diye. Biz de sipariş verdik. İnternet üzerinden verdik. Geldi.
Siz isterseniz de biz yapmak mı?
Biz de yaptık arkadaşlar.
Allah razı olsun, siz bizi izliyorsunuz, siz bize yorumlar yapıyorsunuz, abone geliyorsunuz. Biz bunları almış da yemişsek çok mu?
Hiç e, yemeyen, denemek isteyip ama cesaret edemeyen de varsa bence alın.
Yok, öyle cesaretsiz bir şey değil oğlum.
Gayet de güzel.
Hı hı. Bak şu renkler daha başka tadı.
Evet.
Bak. Şunun tadı daha bambaşka.
Hı.
Bunlar, bunlar da sert.
Hı.
Hı hı.
Bu arada e, <clears throat> yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar. Oğlum Göktuğ düzeldi çok şükür. Şu an iyi. Gayet iyi.
Göktürk'ten çok korkmuştuk yani.
Bilmeyenler için de oğlum hastaydı. Ee, bir ara video biraz geç koyduk. Şu anda iyi oldu.
Çok şükür Rabbime.
Videoda da e, bunu söylemiştik zaten. Sağ olsunlar e, bizim takipçilerimiz de, oğlumu daha önce videoda görenler de geçmiş olsun dileklerini söylediler. E, buradan da tekrar e, söylüyorum. Şu anda iyi. Kendine geldi arkadaşlar. Düzeldi. İşte e, çocuk olunca doktor da bir anda antibiyotik falan yazmak istemiyor. Çünkü antibiyotiği aşırı kullanmak biliyorsunuz e, zararlı insanların bünyesine. O yüzden de e, küçük çocuk olunca da doktor bir anda yazmak istemiyor antibiyotiği. Şimdiden antibiyotik olmasın diyor. Ama maalesef ülkemizde antibiyotik kullanımı çok gereksiz ve çok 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 fazla maalesef. Başımız ağrısa veya e, başımız dönse direkt antibiyotiğe yapışıyoruz. O şekilde değil arkadaşlar. Antibiyotik farklı, ağrı kesici farklı. Her ağrı kesici şey antibiyotik de değil, her antibiyotik de ağrı kesici değil. O yüzden lütfen e, buradan da biz de söyleyelim.
Doktor yazmadıktan sonra kendisi antibiyotik e, almayalım. Zaten e, eczanelerde falan da reçetesiz satılmamaya başlandı. Çünkü ülkemizde gerçekten çok aşırı derecede antibiyotik kullanımı vardı. Dedim ya, en ufak bir şekilde baş ağrısı direkt antibiyotiğe yapışıyorduk. Halen de öyleyiz.
Geçen bana ağrı kesici yazdı doktor, ben içmedim. Öylece kaldırdım.
Hatta ben e, ameliyat olduğumda <clears throat> antibiyotik doktorlar veriyordu ama e, belli saatini bekleyelim, antibiyotik hemen yapmayalım diyordu. Biraz e, idare edelim diyordu. Çünkü böbreklerinizde zaten sıkıntı var. Antibiyotik daha fazla böbrekte sıkıntı oluşturabilir diyorlardı. Şu anda şükür oğlumuz da iyi, biz de iyiyiz şükür.
Çok şükür. Allah bütün İslam alemleri iyi olsun, mutlu, huzurlu yuvalarında, çocuklarıyla, anneleriyle, babalarıyla mutlu, huzurlu yuvalar nasip etsin, mutlu, huzurlu geçinme nasip etsin, hayırlı kazançlar nasip etsin. Kurban olduğum bir bizimki iyi olmuş ne fayda. Allah herkese, herkese yardım etsin. Okuyanlara, çalışanlara, annelere, babalara, bütün evlatlarımızın kıymetini bilek. Evlatlarımız bizim kıymetimizi, anne baba kıymeti bilsin. Mutlu, huzurlu yaşamayı nasip etsin kurban olduğum Allah. Gör ki Allah'ım neyler, neylerse güzel eyler. Bu dünyada hiçbirimiz kalıcı değilik. Hep misafirik, onun için birbirimizin kalbini, gönlünü kırmadan yaşayalım.
İnşallah anne senin dediğin gibi yani birbirimizin kalbini kırmamamız lazım. Bu arada geçen de arkadaşlar e, biliyorsunuz yirmi beş bin aboneye geçmiştik. yirmi beş bin abonemiz için
Kutlama yaptık.
kutla bir kutlama yaptık. Daha önce yirmi bin aboneye yapmayı düşünüyorduk ama bir anda dışarıdan tabii bir olmuş. yirmi bini geçmiş, yirmi bin falan olmuş. Dedik yirmi beş bini de yapalım. Şu anda yirmi beş bini de geçti zaten sayenizde.
Göktüğün çabasından hiç görmemiştik. yirmi beş bini.
İnş-, İnşallah e, nice arkadaşlar yine dediğim gibi elli bin, iki yüz elli bin, milyon, inşallah milyonlarda göreceğiz sayenizde.
İnşallah sizin sayenizde, sizin yardımınızla. Ne yapıyorsa sizin yardımlarınızla, sizin isteklerinizle. Allah size de hayırlı, mutlu yuvalar nasip etsin. Okuyanlara zihin açıklığı versin.
Amin.
Sınava girenlere başarılar.
Sınav
Güzel güzel sorularını cevaplasınlar.
Allah herkese benimkiyim böyle evlat versin. Oy. Nasıl da yumuşak. Yüzü de bu ara yumuşak oldu.
Evet arkadaşlar, iş değişikliği oldu. Ee, yeni işimde de sakal, bıyık, e, iş yeri hijyen kuralları gereğince yasak. Artık akşamları çalışmıyorum. Daha önceki işimde gece çalışıyordum. Şu anda da gece çalışmıyorum arkadaşlar. Sabah gidip akşam geliyorum. İşim de iyi, güzel, rahat. Şükür her işin zorluğu olur tabii ki. Neticede, e, girdiğiniz yerde, iş yaptığınız yerde, çalıştığınız yerde de size, e, insanlar boş oturmak için, çalışmak için para vermiyorlar arkadaşlar. O paranın da hakkını vermek lazım.
Halal kazanacaksın ki oğlum halal yiyesin.
O parayı helal ettirmek lazım. Ben de onu bilirim, onu uygulamaya çalışırım. Yani, e, yapabildiğimin daha iyisini, en iyisini yapmaya çalışırım elimden geldiği kadar. Tabii ki, e, yeni süreçte, yeni işle ilgili ne olursa olsun gittiğiniz zaman illaki zorlanırsınız. Yeni bir ortamdır, yeni iştir. İşe adapte olmalı, ortama adapte olmalı, arkadaşlarınıza adapte olmalıdır. O illaki olacaktır. Her iş yerinin farklı kuralı vardır. O geçtikten sonra zaten işinizin hakkını vermek önemlidir. E, girdiğiniz iş neticede, e, anlaşarak giriyorsunuz zaten, az da verse çok da verse siz onu bilerek giriyorsunuz. E, kimse kimseyi zorla oturtturmuyor. Hadi sen burada çalış demiyor. Siz anlaşma yoluyla giriyorsunuz zaten. Verilen ücret neyse onu kabul ediyorsunuz. E, o ücretin de hakkını vermek lazım. Hani zaten ne veriyorlar ki benden ne istiyorlar şeklinde düşünmemek lazım. E, o parayı helal ettirmek lazım. Neticede e, o insanlar size emeğinizin karşılığını veriyor. Siz de o zaman aldığınız paranın karşılığını vermelisiniz. Ben onu düşünerekten hareket ediyorum. Yani aldığım para ne olursa olsun asla küçümsemem, asla, asla azımsamam.
Zaten oğlum işi de küçümsemedin. Eline sağlık. Bulduğun işe giriyorsun, demiyorsun ki ben öğretmenim, ben farklı işlerde çalışmam, şöyle böyle demiyorsun. Çünkü yuvan var, yavrun var, ailen var. Ne çıkıyorsa zaten yokluklardan çıkıyor. Çok şükür ki sen iş, yani işten kaytarıp da ben bunu beğenmiyorum, ben bunu yapamıyorum, ben öğretmenim, ben şöyle demiyorum. Nereye gittiysen oraya gittin, nerede, nereye girdiysen orada çalıştın, çok şükür halal kazandın. Çünkü biz size haram ekmek yedirmedik. Gücümüzün yettiği kadar gayret ettik. Yuvamızda mutlu, huzurlu sizi büyütmeye.
Kurban olduğum Allah çok şükür sizleri büyüttük halal kazançlarına. Yağlı bulduysak da yavan bulduysak da sizi bu yollara getirdik. Bundan sonra da bizden siz devraldınız. İnşallah siz de aynı evlatlarınıza haram lokma yedirmeden halelinden kazanır çalışır. Yuvanızda mutlu huzurlu olursunuz oğlum.
İnşallah anne.
İnşallah cümlesine cümlesine cümle yavrularımın gözünden acı yaşlar çıkmaz.
Amin. Bu arada bu e, Suriye cipsini nasıl buldun?
İyi oğlum diyor mu? Aynı cips gibi. De o acı cipsler gibi değil.
Yok, sade cips gibi tadı.
Ha. İyi.
Bu çok küçüktü arkadaşlar.
Hı.
Bunlar makarna gibiydi yani e, aldığımız zaman.
Ben ilkin makarna dedim. <laughs> Gene renkli makarna mı aldınız dedim. Yok anne yağ koyunca görün dedi. Esat'tan da çok güzelmiş oğlum. Eline sağlık. Halil ben bereketi versin Allah cümlenize, cümle kuzularıma kurban olduğum. İki sırada sana yavrum. Hayırlı, mutlu, huzurlu yaşamayı nasip etsin.
Evet arkadaşlar, e, bu videomuzu da beğendiyseniz yorum yapıp like atmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.